Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımın ikinci çekilişinden bahsetmek istiyorum. Ekranda da görmüş olduğunuz bu AK skinini sizlere çekiliş ile hediye etmek istiyorum. Çekilişe katılmak isterseniz açıklamalar kısmında Discord kanalına gelip YouTube çekiliş bölümündeki görevleri yerine getirerek siz de çekilişe katılabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Selam arkadaşlar, hepinize yeni videodan merhaba. Bugün CSGO Case'deyiz. 19.990 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyle çeşitli kasalar açarak upgrade olsun katlamaya çalışacağız. Fakat videoya geçmeden önce siz de bu siteden kasa açmak isterseniz açıklamalar kısmından verdiğim linkten siz de bu siteye gelerek sağ üst kısmından artı yerine basıp referans kodu yerine LordoX yazarak arkadaşlar 77 centlik bir bakiye sahip olabilir. Bu bakiyeyle ister dükkanından anından itemi çekebilir, ister resmi kasalar olsun, ister de kullanıcı kasalar olsun katlayarak hesabınıza çekim gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıyetten günlük ücretsiz 2 tane kasası mevcuttur arkadaşlar. Bu kasaları da aşağıdaki görevleri yerine getirerek çeşitli itemleri çıkarma şansı yakalayabilirsiniz. Şimdi videoya geçecek olursak bugün biraz yüksek kullanıcı kasalardan ilerlemek istiyorum. Bazı videolarda sürekli resmi kasalar açtık. Bu kullanıcı kasalardan biraz pahalı olanlara gideceğiz. Hatta bugün biraz bakiyemiz bayağı fazla normal fiyatlara göre. Bugün en az bir 500 dolarlık böyle kasaları zaten pek de yokmuş. Zorlayarak buradan güzel bir böyle katlayarak upgrade olsun veya ne bileyim bir şeyler olsun çıkarmayı denemeye çalışacağız. Şimdi bundan mesela 5 tane koyarsam 2000 olmaz, fazla gelir biraz. Biraz başlar için fazla. Tek tek gidelim böyle belki. Bakalım. Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kötü. Bak yani 500'e 0.01 cent veriyor. Yani 1 dolar bile değil yani öldürüyor yani. Hayır abi ama bu kadar oranlarda da gelmeme yüzdesi yani %50 ama %50 abi daha fazla doğru. Son bir tane daha açacağım. Bundan çıkacağım. Bu büyük ihtimalle lose, bayağı lose yapar. Aynen belli. Çünkü %50 abicim. İmkanı yok yani. Bunun oranları neymiş? Bunun oranlarına da bakalım. Ha, en kötü kaç dolar? 100 dolar alıyoruz herhalde. 3 tane 100 dolarımız var. Hepsi de %10'luk. Yani toplam 40. Yok hatta bu da var. 500 çünkü. Hatta bu bile var. Kâra geçmem için benim max bunu çıkarmam gerekiyor. Deneyelim. Bir iki tane patlatayım öyle hızlı. Tak diye. Yok. Zarar. Bir tane patlatayım. En kötü buradan gelen bu bıçağı upgrade'leriz. O da olabilirdi. Buna bakalım. Bunun da %60'lık çok kötü bir lose'u var. Hatta %70. Bu 83 dolar kâra sokuyor. Diğerleri zaten ama bayağı da kazandırıyor gibi. Neyse bundan da bir deneyelim. 3 tane. 3 kere bir açalım bundan da böyle.
Yok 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 yok. Lose lose bayağı. Tak diye bundan da bir tane daha yolladım. Çok güzel ama pek değil. 83. Yani zarar değil. Kalsın, upgrade deriz. Sorun değil. Çok güzel. Sorun değil. Ama bir gelse Butterfly Claw. Ama yok. Sorun değil. Yine zarar uğratmadı. Tekrar açıyorum. Tekrar açacağım. Bir tane daha yolladım. Butterfly. Butterfly geldi. Çok güzel. 3000 dolar. Temiz. Gıcır yani böyle. Tak diye. Çok güzel oldu bu. Çok güzel, tamam. Bunda ne var? Bunda ne var? Buna hemen bakalım. %35'lik bir zararımız var. Geri hepsi şey. Geri hepsi şey. Kar. Geri hepsi kar. Ama şu biraz düşük kar. Değil mi? Hepsi, diğer hepsi kar. Evet. Diğer hepsi kar. Full. Açalım. Bundan da tek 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 gidelim. Bundan da tek tek. Yani bir şey çıkaralım. Yok. Lose. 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 Tamam, sorun değil. Milimle kaçırmış olabiliriz. Sorun değil. Tekrardan açacağız. Yapıştırdık bir 2000. Bu bayağı fazla ama 2000 dolar. Yani geldi. Bir şey geldi. Ne? AK geldi. AK ne kadar? En pahalısı. Güzel. Güzel. Hiç farkında değilim. Yani şu an kasada en pahalı itemi çıkarttık. Yok yok, yine lose. Ama şimdi bak şöyle düşünürsen. İki kere bundan geldi. 3 tane kasa açtım ben. 3 tane kasa açtım. 3 kere 2 zaten 6. 4 böyle 2 dolar zarardayım. 2K dolar. 10'a 6K'ya düştük. Baksana bakiye nereye düştük? Butterfly geldi. Butterfly ne kadar? 4K'da bu çok güzel. Tamam o zaman. Kurtardık. Şu an kâra geçmiş sayılırız. Sorun değil. Sorun değil. Bir şeye girelim. Bir direkt upgrade'e girelim. Bakalım en kötü elimizde neler var. Şunları bir hemen üçünü. 2x'te abi. 2x'te. Böyle karambit. Hemen solda hiç düşünmedim. Sol dedim direkt içimden ama gelmedi gibi. Gelmedi. Bu aralar upgrade'de çok kötü. Bu aralar upgrade'de çok kötü. Onun da farkındayım. Şu ikisini, diğerlerini koymayacağım. Of, çok iyi. Bir buçuk bir buçuk mu yapsak acaba? Bir buçuk bir buçuk da gidilebilir ama bundan da yapamazsam yani yuh derim yani. Ya sol ya. Aa, bu da gelmezse yuh yani. Gelmedi mi? Oha kanka. Oha yani bak. İki tur sağ geldi. Bu sefer sol gelecek. Bak bu sefer sol gelecek. Ben gaza geldim. Yok abi bu sefer sola gelecek. Bu sefer sola gelecek. Abi aynı yere gelemezsin 3 tur. Yok abi. Yok. Yok yani böyle bir şey yok. Gelecek amına koyayım. Bak şu an deliriyorum amına koyayım. Bu da gelmezse yuh yani amına koyayım. Siktirin gidin diyeceğim. Bu bayağı biraz bizi zarara uğrattı. Yani 19K'dan kaça düştük? 12'ye düştük. Bayağı düştük yani.
Küçük kasalardan devam edelim diyeceğim. Ne şey yapalım yani o 500'lük. Buradan en azından güzel bir şey çıkarttık mı yani? Çok güzel kâra geçiyoruz. Buradan böyle teker teker açmaya devam edelim. Hayır abi, diğer kasa bayağı zarar uğratıyor ya. Diğer kasa var ya, 2000 dolar hiç farkına basmadan varmadan ben de basıyorum. Çok güzel, çok güzel, bayağı net. Çok 2K. Abi ne güzel, 500 veriyorum 2K, 2800 alıyorum, 500 veriyorum. Abi diğerini 2K veriyorum, 4K alıyorum, 2'ye katlıyorum. Fazla bir karım olmuyor. Baksana buradan. Zarara uğramadım. 83 dolar aldım ama yine şeyim var. Mesela en yükseğim kaç katı geliyor? 35 yapıyor. Kaç? Glock ne kadar? Glock da 2K. Mis temiz abi. Sorun değil bu. Burası güzel. Burası katlatacak gibi. Parayı bitene kadar burada basacağım. Parayı bitene kadar 164. Aa bak bu da zarardaymış ya. Bu da zarar yazıyormuş bize. Yani %80'lik bir zararımız var. Biz bayağı iyi çıkarıyormuşuz da ona bakarsak. %3'lük, yüzde şeylik. Bakalım. Neyse. Para bitene kadar buradan bir devam edeceğim. Bir tane butterfly'ımız var. Diğeri hepsi zarar. 3.5 kaça açtım ki ben toplam? Toplama bakmadık. 500 tamam, 2500 tamam. 1 dolar 1K. İyidir. Oh my god. Of, hepsi zarar. 2.5 zarar direkt tak. Tak 2.5 zarar. Neyse. Yolladım bir tane daha. Yolladım abicim. Çok güzel şu üçü öyle. Ama yok şey AK az yapıyor değil mi? AK çok az yapıyor. Glock gelmese para bitti diyor. Adam bile diyor ki param bitti kardeşim ya amına koyayım. Ne açacaksın sen de? Abi yok yani, yok amına koyayım ya. Ne? Medusa da gelmese yani. Ne kadar? 14. İyi güzel. Şunları satsan abi. Şunlar küçük. Şunları sonra satamıyoruz onları. Elimizde kalıyor. Şunları sat abi. Hatta dur upgrade'e girelim. Abi bu upgrade şu bari en kötü AK ile şunları yapsam yeter. Diğerlerini satarım, tekrardan açmaya devam ederim. 2x'ten 2x'ten böyle. Butterfly. Abi bilmiyorum ya, upgrade'ler bu ara çok kötü. Bak gitti, yine gitti ya. Yine gitti abi bak. Anlamıyorum amına koyayım ya. Şanssızlığı mı var ya? Amına kodumu sahası gelmezse de ben burada küfür edeceğim. Al bak kaç turdur sağa geliyor. Şimdi de sol gelmen lazım. Yeter artık bro. Bak yeter. Çünkü ben sıkılmaya başladım. Yeter bak, bu da sağa gelirse. Güzel.
Tamam abi, 5K'mız okey. Güzel. Şu ikisini de tekrar bir upgrade desek 5K'ya. En pahalı item herhalde bu Butterfly Knife. Şeyde. Upgrade'de. Yani bu da gelmezse yuh amına koyayım. Ha, okey. Medusa'yı da çıkaralım onu. Medusa şu ikisini de çıkaralım. Zaten %75'ten fazla bir kar yapacak gibi duruyor. Koyamıyorum abi, bak düşünsene 6000 dolarlık şey yok. Ne kadar? %49. Güzel bir şey alalım ya bu sefer. Ha, Butterfly, Gamma Doppler. O da geldi. Okey. 10, 16. 16'ya mı çıktık lan o kadar upgrade'den sonra? Hayır be, çok kritik bir şey yaptım. Niye yaptım ki bunu? Of, gerek yoktu buna aslında. Yavaş yavaş çıkılabilirdi. Hiç gerek yoktu hem de. Sorun değil. Sorun değil. 15. 15 iyidir abi. 15 iyidir. Hatta 17'ymiş lan. Ne vardı ki orada? Tam göremedim. Neyse. Ana bakiyeyi tekrar yakalamış gibiyiz. Bak şu an çok iyiyiz şu an. Yok oraya değil, buraya minimum yazacaktık. Bunu silelim. Okey. Tekrardan geliyorum abi kasaya. 3 3 üçlü üçlü böyle 1500 1500. Tak tak koyacağım. Biraz katlamaya. Çok, çok güzel Butterfly geldi. Bir de Medusa, Medusa, Medusa değil. Neyse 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 neyse. Katladık. Katladık abi. 2x 2x. Sorun değil. 3 tane Butterfly çıktığını düşünsene böyle. Şu ikisinin böyle takı takı geldiğini düşünsene. Çok zarar. Bayağı zarar yani. Neyse kalsın. Tak dedim, hızlı koydum. Sorun değil. Sorun değil. Tak koydum hızlı. İki tanecik böyle ikisini gördüm ya. Ben dedim ki abi dedim ikisi de mi geldi yoksa? İkisi de mi geldi yoksa dedim. Medusa. Medusa geldi. Gelsin bari. Gelmese daha zaten kar kar. Çok güzel. Bir ses değişikliği olabilir. Aynen. M9 Bayonet'le Medusa. Abi hani bayağı iyiyim ya bu kasaya. Bu kasayı ben yemin ediyorum çok iyi. 500 dolara yani denenebilir. Bayağı denenebilir yani. Denenebilir abi. Böyle 5K bakiye ile alacaksın, oturacaksın. Takır takır katlarsın yemin ediyorum. Bak mesela şu an 5K bakiyemiz var. Gelin deneyelim abi. 2.5 lan. 2 kere açacağım. Ne kadar katlayabiliyoruz? 2.5 2.5 5 dedik ya. 5 bakiyemiz vardı. Zarar mı? Kaç? Tamam 4. Bak 4. 4.5. 4.5. Son kasamı da açıyorum.
Lose, lose, lose. Lose. Tamam, 4.5 öyle de 705.000'e geri çıktım. Tekrar açıyorum iki tane. Açamıyorum çünkü şey yapmadık. Satmadık. Neyse dur. Onu halledeceğiz. Onda sorun yok. Şunları abi direkt 5x'e yapacağım ya. Bunları hiç uğraşamayacağım böyle. Ha, sağ yapsam geliyormuş be. Tüh be. Şunu 2x tak dedim, sağa gömdüm. Çok güzel geldi. X-Ray. Seviyorum şu skin'i. Açıklamalar kısmından Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu hafta içerisinde tekrar dediğim gibi bir tane 7 dolarlık bir skin çekilişi yapmayı planlıyorum. O da gelecektir yakında. Şimdi güzel böyle bir bıçaklarımız var. 3, 3. Ya neyse şunların üçünü koy abi. En pahalı ne geliyor? Pahalı yok yani bunlardan. Hayır abi, hayır amına koyayım ya. Hayır amına koyayım ya. Geldi, okey. Geldi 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 geldi. Gelmeyecek gibi hissettim şu an, biliyor musun? Geldi lan. Garip. Garip bir şekilde geldi. Garip bir şekilde. Şimdi şuradan bir 5K yapsam. Haydi bakalım. Şunu bir seriye bağlayamadım ki abi diğer videolardaki gibi. Yok abi yok. Yok, yemin ediyorum seriye bağlayamadım, yok. Neyse. Neyse şu upgrade'i de yapıp okeyleyeceğim ben büyük ihtimalle. Ha siktir ananın nikahı yani. Amına koyacağım ha. Yeter ya yeter. Abi gel bak. Benim taktiğim var abi. 5 tak koydum. Da bizim taktik neydi? Upgrade demeydi. Upgrade'e tekrar geliyoruz da aynı şey. Bir şey fark etmiyor. Bunlardan çıkacağım abi ben biliyorum bak. Bunlar buralar çok iyi. Solda hiç düşünmedim bak. Hiç düşünmedim. Aklıma geldi. Tak yapıştırdım ama o da gelmiyor. Yok. Yok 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 yok. Upgrade. Upgrade. Bunu da hissetmiyorum. Bunu da hissetmiyorum. Bugün bu upgrade'lerle düşeceğiz gibi geliyor. O yüzden upgrade'e hiç girmeyeceğim. Geleni hepsini sattıracağım bak. Autosell açıyorum abi. Üçlü. Koydum.
Bunu bir yenilemem lazım büyük ihtimalle herhalde autosell açtım için. Tamam. Satmıyor mu ya? Neyse ben satarım oradan, sorun değil. Üçlü. Tak koydum. Bayağı video uzun oldu ya. Ana bakiyemize tekrar çıktık. Tekrar çıktık ana bakiyemize. Ama ben artık bak ben artık bir şey istiyorum burada. Hayır abi hayır amına koyayım. Ne oldu ya? Güzel gidiyorduk ya. Geliyordu Butterfly falan M9 şey. Yok. Yok abi gelmemeye başladı bu. Bir şeyler oldu. Neyse. Kasayı ya sıfırlayacağız ya şey yapacağız. Son bir beşliği daha patlatıyorum. Videonun da burada sonuna geliyorum. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün katlayamadık. Bayağı bir lose oldu. 8 yani bir indik bir çıktık bir indik. Sorun değil. Böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız like atıp site için bir öneriniz olur veya bir sorunuz olur site için. Veya ne bileyim bir kasa öneriniz olur. İsterseniz ben de aynı şekilde yapmayı çalışırım. Böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup sağlıkla kalın, esenle kalın arkadaşlar.